Bugün hazır o mevsimde girmeden kıyamet öncesi yaşananlar. Bakın Peygamber Efendimiz aleyhisselam buyurdu ki, yani Ebu Hureyre'den, Buhari'de geçen bir hadisi şerif bu. İnsanlar yüksek bina yapma yarışına girmedikçe kıyamet kopmayacak. Geldi mi şu anda? Bakın kardeşlerim, bu kitap, tamam Türkçe baskılı yeni ama El Bidaye ve Nihaye, yani 1000 yıl önce yazılmış bir kitap. Hazreti Muhammed Mustafa'nın hadisi şeriflerini nakleden İbni Kesir'in Ölüm ve Ötesi isimli eseri El Bidaye ve Nihaye isimli eserden seçilmiş bölümlerdir ahiretle ilgili. Peygamberimizden bu hadisi naklettiklerinde 1000 yılı geçmiş bu kitabın ilk yazılışı. Yani 10 katlı binayı bu adam hiç görmedi. İbni Kesir 5 katlı bina da görmedi adam. Bir insan görmediği bir şeyi hayal edebilir mi? Edemez. Hazreti Muhammed Mustafa'ya demek ki Allah haber verdi. Değil mi? Başka türlü bir yolu var mı? Bu adamın insanlar yüksek bina yapma yarışına girecekler. Bu bilgiyi, peygamberimizden nakledilen bu bilgiyi kardeşlerim o günün insanının hayal etmesi mümkün değil. Ve bugün başımıza geldi değil mi? 100 katlı binalar var. Türkiye'de bile var. Efendim Avrupa'da, Amerika'da insanlar bina yarışına girdiler. Bir açgözlülük, bir mal hırsı, bakın devam ediyor. Kıyamet niye kopacak? Ne zaman kopacak? Bina yarışına girmedikçe kıyamet kopmayacak. Davaları bir olan iki büyük İslam ordusu büyük bir çarpışmayla, yani iki büyük İslam devleti büyük bir savaşla savaşmadıkça kıyamet kopmayacak. Ulemadan insanların, gerçek alimlerin azalması yine kıyamet alametlerinden. İlim ortadan kalkmadıkça kıyamet kopmayacak. Hakikaten de kardeşlerim, hakkı konuşan, hakikati anlatan, cesurca Allah'ın dinini, peygamberimizin sünnetini güzelce anlatan hocalarımız var. Ama bu kitapta anlatılan alimler o kadar azaldı ki, değerli kardeşlerim. Başka? Zelzeleler çoğalmadıkça, Zaman birbirine yaklaşmadıkça kıyamet kopmayacak. Depremler. Bakın şu son bir ayda kaç yerde deprem oldu değil mi? Büyüklü küçüklü. Depremler çoğalacak diyor. Yani bunlar depremleri filan ölçecek aletler yok o zamanlar. Bu hadis-i şerifi Peygamberimiz söylediğinde öyle deprem meprem rasathane filan yok dünyada. Öyle cihazlar filan yok. Hazreti Muhammed bunu söylediğinde insanlar sadece Müslüman oldukları için inanmak zorundalar. Yoksa onu ispat edecek bir şey de yok. Bugün adam hemen bir deprem oluyor. Diyor ki işte Ayvalık'ta oldu diyor. 4.8 şiddetinde diyor. Onu bile biliyor insanlar. O zaman yok. O zamanki insanın imanı şimdikinden daha sağlammış. Niye? Adam hiçbir alet, edevat olmadan buna inanmış. Yüksek bina yok ki dünyada. Yani ne Romalılar, ne efendim Hindistanlılar, ne Çinliler, ne Müslümanlar öyle 10 katlı bina yapmış değil ki. Peygambere nasıl inanacaksın? Sadece ona iman ettiğin için inanacaksın. Gösteremiyor. Ama ben şimdi kolay gösteriyorum sana. Git diyorum, Levent'e bak diyorum. Yüksek bina yarışı var mı yok mu? Değil mi? İşte yolların kıyısında, kenarında 20 katlı, 30 katlı koca koca binalar var. AVM'ler, MAVM'ler yapılmış altına. Üstünü böyle binaya çevirmişler. Bunların varlığı, bak bunlar haram günah demiyor. Bunlar kıyamet alameti diyor Peygamberimiz. Değerli kardeşlerim, kişi, bu çok önemli. Ben bu hadisi şerifte en çok burada etkilendim. Bana çok dokundu. Bakın ne diyor Peygamberimiz Aleyhisselam? Kişi bir başkasının mezarının yanından geçerken ona, mezardakine, senin yerinde keşke ben olaydım demedikçe kıyamet kopmayacak. Yani keşke ölmüş olsaydım şimdiye kadar. Başına ne sıkıntılar gelecek ki? Düşünsenize şimdi Suriye'de yaşananları, Arakan'da yaşananları, Doğu Türkistan'da Müslüman kardeşlerimize yapılan zulümleri, cinayetleri, ahlaksızlıkları bir düşünsenize. O insanlar mezardaki 300 yıl önce ölmüş babasının, dedesinin, atalarının mezarından geçerken keşke bugünlere kalmasaydık, ölüp gitseydik demezler mi? Sıkıntısı olan insan, derdi olan insan mezardaki ölüyle yer değiştirmek isteyecek diyor Peygamberimiz. Aman ya Rabbi.
Değerli kardeşlerim, güneş batıdan doğmadıkça kıyamet kopmayacak dedi Resulullah. Güneş batıdan doğacak. O nasıl olacak ki? Kardeşlerim, bir akşam vakti hava kararmayacak. Bir akşam bir saat geçince hava kararıyor değil mi? Şimdi akşam namazı kıldıktan sonra bir saat sonra bir bakıyor hava kararmış. Biraz sonra da yatsı ezanı okunuyor. Akşam namazını kılacağız bir gün. Ya bizim zamanımızda ya 100 sene sonra, bilmiyoruz zamanını, Allah bilir. Akşam namazını kılacağız. Bir türlü hava kararmayacak, siyah olmayacak. Ne kadar? 3 gün. 3 gün akşam vakti duracak öyle. Hava alacakaranlık. Ne sabah güneş doğuyor, ne akşam yatsı karanlığı oluyor. İnsanlar bakacak. Ya akşamı kıldık, hava kararmadı. Bir saat bekleyecek, 2 saat bekleyecek. Acaba bizim saat mi bozuk diyecek. Zaman geçecek, geçecek, o zaman anlayacaklar. Bak bu hadis bu. Güneş batıdan doğmadıkça kıyamet kopmayacak. Zaten onu görünce insan, yani nasıl güneş batıdan doğacak? Her gün ne taraftan doğuyor? Şu taraftan doğuyor diyelim. 3 gün hava akşam karanlığında alacakaranlık bekleyecek. 3 gün kadar, yani 72 saat. Zaman geçecek. O arada herkes anlayacak. İçki içen de anlayacak, namaz kılan da anlayacak, Allah'a inanan da anlayacak, Allah'a inanmayan da anlayacak. Hemen işte efendim televizyonları, telefonlarını arayacaksınız. Ne oluyor ya, niye hava kararmıyor, bir bilen var mı? Bilim adamları çıkacak. Şimdi deprem uzmanları çıkıyor ya. O zaman da fizik mühendisleri, efendim astronomi mühendisleri çıkacak. Herkes bir yorum yapacak. Sonra diyecekler ki eyvah, bu güneş batmadığına göre bu güneş batıdan doğacak. Öyleyse koşun camilere diyecek, koşun Kabe'ye, koşun namaza. Tevbe ettim ya Rabbi, pişman oldum ya Rabbi, güneş batıdan doğuyor ya. O zaman tevbeler kabul edilmeyecek diyor Hazreti Muhammed Mustafa. O olayı gördüğü andan itibaren artık sır ortaya çıktı. Bu ne gibi bir şey biliyor musunuz? İsa peygamber babasız doğmuş ya. Hiç babası yok İsa peygamberin. Hiç. Meryem anamız hiçbir erkeğin eline dokunmamış. Ama çocuk sahibi olmuş.
Bu mucize Allah'ın mucizesi. Güneşin batıdan doğması da İsa'nın babasız doğması gibi bir mucize. Onu görünce insanlar Allah'a koşacaklar, iman edecekler. Ama diyor ki Peygamberimiz o gün iman kabul edilmeyecek. Allah'ım sen koru bizleri ya Rabbi. Onun için değerli Müslümanlar, bakın, bak şunu çok samimi söylüyorum. Allah şahidim olsun ki çok samimi içimden gelerek hem kendime söylüyorum hem size söylüyorum. Böyle durup durup ara ara nerede olursanız olun, tuvalette değilseniz, banyonun içiniz, nerede olursanız olun, kahvede de olsanız, kafede nargile de içiyorsanız ki içmeyin. Ama diyelim yani televizyonda seyrediyorsanız ara ara La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyin. Deyin. Niye? Bu iman tazelemedir. Neden? Bizim hangi saatte imanımızın bizde olduğunu biz bilmiyoruz. Ağzımızdan öyle basit laflar çıkıyor ki bazen. Mesela bunu da söylememiz lazım. Bir insan Kur'an-ı Kerim'deki bir bilgiyi alaya alsa, hafif görse dinden çıkar.